Değerli arkadaşlar merhaba. Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. EKYS 2023 Genel Kültür Deneme 9'da karşınızdayım değerli arkadaşlar. Yaptığım çalışmanın sizlere katkı sunmasını diliyorum. Soru 1. 1873 yılında kimsesiz ve fakir çocuklara sultani seviyesinde eğitim vermek amacıyla açılan eğitim kurumu aşağıdakilerden hangisidir? A. Darülfünun, B. Sanayi Nefise, C. Darül Muallim, D. Darüşşafaka, E. Darül Elhan. Birinci sorunun cevabı D seçeneğidir. Darüşşafaka'dır. Değerli arkadaşlar, 1873'te kimsesiz çocukların eğitimi için açılan okul Darüşşafaka'dır. Darül Elhan Osmanlı Devleti'nin ilk resmi müzik okuludur. Darülfünun üniversitedir. Darül Muallimin öğretmen yetiştirmek için açılan bir okuldur. Sanayi Nefise ise Güzel Sanatlar Okuludur. Soru 2. İlk Türk Devletleri dönemine ait olan 1. Alper Tunga Destanı, 2. Türeyiş Destanı, 3. Ergenekon Destanı, 4. Manas Destanı. Yukarıda verilen destanlar ile Türk Devleti eşleştirmeleri yapılırsa aşağıdaki devletlerden hangisi bu eşleştirmenin dışında kalır? A. İskitler, B. Göktürkler, C. Asya Hun Devleti, D. Uygurlar, E. Kırgızlar. İkinci sorunun cevabı C seçeneğidir. Asya Hun Devleti'dir. Alper Tunga Destanı İskitlere yani Sakalara aittir. Türeyiş Destanı Uygurlara aittir. Ergenekon Destanı Göktürklere aittir. Manas Destanı Kırgızlara aittir. Buna göre C seçeneğinde verilen Asya Hun Devleti bu eşleştirmelerin dışında kalmıştır değerli arkadaşlar. Asya Hun Devleti'nin önemli destanı Oğuz Kağan Destanı'dır. Soru 3. 1. Kalemiye sınıfı üyesidir. 2. Fethedilen arazileri tahrir defterine yazardı. 3. Padişah adına yazılacak ferman, berat, name gibi belgelere padişahın tuğrasını çekerdi. Yukarıda bazı özellikleri verilen divan üyesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Nişancı, B. Yeniçeri Ağası, C. Defterdar, D. Vezir-i Azam, E. Kazasker. Üçüncü sorunun cevabı A seçeneğidir. Nişancıdır. Divanda kalemiye sınıfı üyeleri nişancı ve defterdardır değerli arkadaşlar. Yukarıda özellikleri verilen divan üyesi nişancıdır. Nişancı ferman, berat, name gibi belgelere padişahın tuğrasını çeken görevlidir. Tapu kadastro kayıtlarını tutardı nişancı değerli arkadaşlar. Nişancı kanunları çok iyi bilir ve gerek duyulduğunda divanda açıklama yapardı. Yabancı devletler ile yapılan anlaşmalar ve düzenlenen yazışmaları da nişancı takip ederdi değerli arkadaşlar. Soru 4. Orta Asya'da kurulan Türk devletlerinin toplumsal yapısı düşünüldüğü zaman 1. Kam, 2. Uçma, 3. Yu, 4. Tamu gibi kavramların ilişkili olduğu alan aşağıdakilerden hangisidir? A. Yönetim, B. Askeri, C. Eğitim, D. Din, E. Ticaret. Dördüncü sorunun cevabı D seçeneğidir, dindir. Orta Asya Türk devletlerinde din adamlarına Kam ismi verilirdi. Cenaze törenine Yu adı verilirdi. Cennete uçma adı verilirdi. Cehenneme de Tamu adı verilirdi değerli arkadaşlar. Bu sebeple öncüllerde verilen kavramların hepsi din ile ilgilidir. Soru 5. Türk tarihi incelendiğinde Türklerin kendilerinden daha kalabalık toplumları uzun süre yönetimlerinin altında tutabildiği görülmüştür. Buna göre 1. Adaletli yönetim anlayışı, 2. Hoşgörüye dayalı yönetim anlayışı, 3. Yabancı halkın inançlarını özgürce yaşamalarına izin verilmesi. Yukarıda verilen bilgilerin hangisi ya da hangileri böyle bir durumun ortaya çıkmasında etkili olmuştur? A yalnız 1, B 1 ve 2, C 1 ve 3, D 2 ve 3, E 1, 2 ve 3. Beşinci sorunun cevabı E seçeneğidir. 1, 2 ve 3'tür. Öncüllerde verilen durumların hepsi de Türklerin kendilerinden daha kalabalık toplumları uzun süre yönetimleri altında tutabilmelerinde etkili olmuştur değerli arkadaşlar. Türk tarihi incelendiğinde Türklerin kendilerinden daha kalabalık toplumları uzun süre yönetimleri altında tutabildiği görülmüştür. Adaletli yönetim anlayışı, hoşgörüye dayalı yönetim anlayışı, yabancı halkın inançlarını özgürce yaşamalarına izin vermesi böyle bir durumun ortaya çıkmasında etkili olmuştur. Soru 6. 1. Yıl içinde 4 mevsimin yaşanması. 2. Güneyden kuzeye doğru gidildikçe sıcaklığın düşmesi. 3. Sıcaklık ortalamasının batıdan doğuya doğru gidildikçe düşmesi. Yukarıda verilenlerden hangileri Türkiye'nin özel konumunun sonuçları arasında yer alır? A yalnız 1, B yalnız 3, C 1 ve 2, D 1 ve 3, E 2 ve 3. Altıncı sorunun cevabı B seçeneğidir. Yalnız 3'tür. Yıl içinde 4 mevsimin yaşanması ve güneyden kuzeye gidildikçe sıcaklığın düşmesi Türkiye'nin matematik konumunun bir sonucudur değerli arkadaşlar. Ancak 3 numaralı öncülde yer alan sıcaklık ortalamasının batıdan doğuya doğru gidildikçe düşmesi ülkemizin özel konumunun bir sonucudur. Soru 7. Akdeniz bölgesinin dağlık ve engebeli bir yapıya sahip olmasında 1. En çok yağışı kışın alması, 2. Dağların doğu-batı doğrultusunda uzanması, 3. Genç oluşumlu sıra dağların geniş yer kaplaması. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangilerinin etkisi olduğu söylenemez? A yalnız 1, B 1 ve 2, C 1 ve 3, D 2 ve 3, E 1, 2 ve 3.
Yedinci sorunun cevabı D seçeneğidir. 2 ve 3'tür. Türkiye bugünkü görünümünü 3. jeolojik zamanın sonu, 4. jeolojik zamanın başında almıştır değerli arkadaşlar. Bu sebeple genç arazili bir ülkedir ülkemiz. Ülkemizin genç oluşumlu olmasından dolayı yer şekilleri dağlık ve engebeli bir yapıya sahiptir. Bu sebeple 3 numaralı öncül doğrudur değerli arkadaşlar. Ancak Akdeniz bölgesinin dağlık ve engebeli bir yapıya sahip olmasında en çok yağışı kışın, en az yağışı yazın almasının, yağış rejiminin ya da dağların uzanış doğrultusunun bir etkisi olduğunu söyleyemeyiz değerli arkadaşlar. Bu sebeple sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Soru 8. 1. Daha çok Karadeniz bölgesinde görülür. 2. Tortum, Sera, Yedigöller ve Zinav Gölü bu doğal afet sonucu oluşan göllere örnek teşkil eder. 3. Eğim ve yağışın etkisi fazladır. Yukarıda bilgileri verilen doğal afet aşağıdakilerden hangisidir? A. Deprem, B. Çığ, C. Heyelan, D. Erozyon, E. Volkanizma. 8. sorunun cevabı C seçeneğidir. Heyelandır. Öncüllerde bilgileri verilen doğal afet türü heyelandır değerli arkadaşlar. Heyelan tabakaların kütlesel olarak hareket etmesi sonucu oluşur. Heyelanlar ülkemizde Doğu Karadeniz'in kıyı kesiminde fazlaca görülür. Eğim, yağış, tabakaların yapısı ve uzanış şekli, deprem ve beşeri faktörler heyelan oluşumunu etkilemektedir. Değerli arkadaşlar, heyelan daha çok Karadeniz bölgesinde görülür. Tortum, Sera, Yedigöller ve Zinav Gölü bu doğal afet sonucu oluşan göllere örnek teşkil eder. Heyelanın oluşmasında eğim ve yağışın etkisi fazladır. Soru 9. Doğu Karadeniz'in kıyı kesimlerinin iklim koşulları incelendiğinde her mevsim yağış aldığı, yaz aylarının serin, kış aylarının ise ılıman geçtiği tespit edilmiştir. Buna göre aşağıda verilen tarım ürünlerinden hangisinin Doğu Karadeniz kıyılarında yetiştirilme imkanı diğerlerine göre daha güçtür? A. Pamuk, B. Fındık, C. Kivi, D. Çay, E. Mısır. 9. sorunun cevabı A seçeneğidir. Pamuktur. Değerli arkadaşlar, seçenekleri incelediğimiz zaman cevabımız pamuk olacaktır. Çünkü pamuk büyüme döneminde nem isterken olgunlaşma döneminde kuraklık istemektedir. Ancak Doğu Karadeniz'in her mevsimde yağış aldığı ve yaz aylarının serin geçtiği zaten öncülde de belirtilmiştir. Bu sebeple pamuğun yaz mevsiminde kuraklığa ihtiyaç duyması Doğu Karadeniz kıyılarının sağlayabileceği iklim koşulları arasında yer almaz. Bu sebeple Doğu Karadeniz kıyılarında pamuk yetiştirilemez.
E seçeneğinde yer alan mısır belki aklınıza takılmış olabilir. Değerli arkadaşlar, mısır yetişme döneminde bol su isteyen bir tarım ürünüdür. Karadeniz bölgesi bol yağış aldığı için mısır Karadeniz bölgesinde doğal olarak yetiştirilen bir bitkidir. Soru 10. Aşağıda verilen bölgelerimizden hangisi üzerine yapılacak güneş enerjisi yatırımının getirisi daha fazla olur? A. Doğu Anadolu, B. Karadeniz, C. Güneydoğu Anadolu, D. İç Anadolu, E. Marmara. 10. sorunun cevabı C seçeneğidir. Güneydoğu Anadolu'dur. Türkiye'nin en fazla güneş enerjisi potansiyeline sahip olan bölgesi Güneydoğu Anadolu bölgesidir değerli arkadaşlar. Dolayısıyla Güneydoğu Anadolu bölgesine yapılacak güneş enerjisi yatırımının getirisi daha fazla olur. Soru 11. 1. Kanun, 2. Anayasa, 3. Yönetmelik, 4. Cumhurbaşkanı Kararnamesi, 5. Genelge. Yukarıda verilen hukuk normlarının üstünlük sıralaması aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru sırayla verilmiştir? A. 2, 4, 1, 3, 5, B. 2, 4, 1, 5, 3, C. 1, 2, 4, 3, 5, D. 2, 1, 4, 5, 3, E. 2, 1, 4, 3, 5. 11. sorunun cevabı E seçeneğidir değerli arkadaşlar. 2, 1, 4, 3, 5'tir. Normlar hiyerarşisinin en üst basamağında anayasa yer alır değerli arkadaşlar. Sonra kanun, OHAL, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ve uluslararası anlaşmalar gelir. Bu üç norm eşit değere sahiptir değerli arkadaşlar. Bu basamağı ise sırasıyla Cumhurbaşkanı kararnamesi, yönetmelik ve genelge takip eder. Hatırlatalım. Normlar hiyerarşisinde her bir normun bir üstteki norma uygun olma zorunluluğu vardır değerli arkadaşlar. Bu sebeple sorumuzun doğru cevabı anayasa, kanun, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, yönetmelik, genelge şeklinde olacaktır. Soru 12. 1. Eşit oy ilkesi, 2. Tek dereceli seçim ilkesi, 3. Açık oy ilkesi, 4. Genel oy ilkesi. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri demokratik seçim ilkeleri arasında yer almaz? A. Yalnız 2, B. Yalnız 3, C. 1 ve 2, D. 2 ve 3, E. 1, 2 ve 4. 12. sorunun cevabı B seçeneğidir. Yalnız 3'tür. Demokratik seçimlerin ilkeleri arasında seçimlerin serbest bir şekilde yapılabilmesi, tek dereceli seçim sistemi, genel oy sistemi, eşit oy sistemi, gizli oy ve açık sayım söylenebilir değerli arkadaşlar. 3 numaralı öncülde yer alan açık oy ilkesi demokratik seçim ilkeleri arasında yer almaz.
Tam aksine demokratik seçimlerde gizli oy, açık sayım ilkesi uygulanır. Soru 13. 1982 Anayasasına göre bir milletvekilinin yasama dokunulmazlığının kaldırılmasına yönelik bir milletvekilliği sıfatı sona erer. 2. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurul kararı ile olur. 3. Basit çoğunluk ile kaldırılır. 4. Bir parlamento kararıdır. Yukarıda verilen bilgilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? A 1 ve 2, B 2 ve 3, C 1, 2 ve 4, D 2, 3 ve 4, E 1, 2, 3 ve 4. 13. sorunun cevabı D seçeneğidir. 2, 3 ve 4'tür. Yasama dokunulmazlığının kaldırılması kişinin milletvekilliği sıfatını sona erdirmez değerli arkadaşlar. Milletvekilinin dokunulmazlığı Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nun basit çoğunluk ile vermiş olduğu karar sonucu kaldırılır değerli arkadaşlar. Basit çoğunluğu kısaca açıklayalım. Basit çoğunluk toplantıya katılanların salt çoğunluğudur değerli arkadaşlar. Ancak bu sayı 151'in altında olamaz. Örneğin toplantıya 400 milletvekili katıldıysa basit çoğunluk için istenen sayı 201 milletvekilidir değerli arkadaşlar. Yasama dokunulmazlığının kaldırılması kararı bir kanun değildir değerli arkadaşlar. Parlamento kararıdır. Bu sebeple sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Soru 14. Aşağıda verilenlerden hangisi İskandinav ülkeleri arasında yer almaz? A. Danimarka, B. İsveç, C. Finlandiya, D. Norveç, E. Çekya. 14. sorunun cevabı E seçeneğidir. Çekya'dır. Avrupa'nın en kuzeyinde yer alan ülkelere İskandinav ülkeleri adı verilir değerli arkadaşlar. Bu ülkeleri sırasıyla sayarsak Danimarka, Finlandiya, İsveç, Norveç ve İzlanda olarak listeleyebiliriz. Ülkelerin resmi dilleri değişkenlik gösterse de tarihi kültürleri ortaktır. Bunun yanında İskandinav ülkelerine Nordik ülkeleri de denilmektedir. Refah seviyeleri oldukça yüksektir bu ülkelerin değerli arkadaşlar ve kişi başına düşen milli gelirleri de dünya ortalamasının oldukça üzerindedir. Ülke halkının temel geçim kaynağı ise değerli arkadaşlar İskandinav ülkelerinde öncelikle geçim kaynakları ihracattır. Daha sonra kış turizmi ve balıkçılık listelenir. Ülke halklarının temel geçim kaynakları arasında ihracat, kış turizmi ve balıkçılık gelmektedir değerli arkadaşlar. Soru 15. Yaratıcı Şehirler Ağı yerel aktörler tarafından yürütülen kültürel endüstrilerin yaratıcı, ekonomik, sosyal potansiyelini geliştirmeyi amaçlayan ve UNESCO'nun kültürel çeşitlilik ideallerini destekleyen programa verilen isimdir.
Yaratıcı Şehirler Ağı, şehirler tarafından kendi yetenek ve enerjilerini yönlendirecekleri yaratıcı endüstri sektörü tercihlerine göre seçilebilecek 7 tema etrafında şekillendirilmiştir. Bu temalar edebiyat, film, müzik, sanat ve halk dansları, tasarım, gastronomi ve medya sanatları olarak belirlenmiştir. Buna göre Gaziantep, Hatay ve Afyonkarahisar illerimizin içerisinde yer aldığı UNESCO Yaratıcı Şehirler Programı aşağıdakilerden hangisidir? A. Gastronomi, B. Tasarım, C. Müzik, D. Medya sanatları, E. Zanaat ve halk sanatları. 15. sorunun cevabı A seçeneğidir. Gastronomidir. Değerli arkadaşlar, UNESCO Yaratıcı Şehirlerimiz Gaziantep gastronomi alanında 2005 yılın Değerli arkadaşlar, UNESCO Yaratıcı Şehirlerimiz Gaziantep gastronomi programı çerçevesinde 2015 yılında, Hatay gastronomi programı çerçevesinde 2017 yılında, İstanbul Tasarım Programı çerçevesinde 2017 yılında, Kütahya Zanaat ve Halk Sanatları Programı çerçevesinde 2017 yılında, Afyonkarahisar Gastronomi Programı çerçevesinde 2019 yılında, Kırşehir Müzik Programı çerçevesinde 2019 yılında, Bursa Zanaat ve Halk Sanatları Programı çerçevesinde 2021 yılında bu programa dahil edilmiştir değerli arkadaşlar. UNESCO Yaratıcı Şehirler Programı'na dahil edilmiştir. Soru kökünde Gaziantep, Hatay ve Afyonkarahisar illerimizin bulunduğu yaratıcı şehir ağı sorulduğu için cevabımız gastronomi programı olacaktı değerli arkadaşlar. Soru 16. Falih Rıfkı Atay'ın 1. Dünya Savaşı yıllarında Osmanlı Devleti'nin içine düştüğü durumu, Suriye ve Kanal cephelerinde yaşanan olayları konu aldığı eseri aşağıdakilerden hangisidir? A. Çankaya, B. Kurtuluş, C. Ateşten Gömlek, D. Atatürk'ün, D. Türk'ün Ateşle İmtihanı, E. Zeytin Dağı. 16. sorunun cevabı E seçeneğidir. Zeytin Dağı'dır. Falih Rıfkı Atay'ın Suriye-Filistin cephelerinde yaşanan direnişi anlattığı eserinin adı Zeytin Dağı'dır değerli arkadaşlar. Falih Rıfkı Atay'ın 1. Dünya Savaşı yıllarında Osmanlı Devleti'nin içine düştüğü durumu, Suriye ve Kanal cephelerinde yaşanan olayları konu aldığı eseri Zeytin Dağı'dır. Değerli arkadaşlar, EKYS 2023 Genel Kültür Deneme 9 burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yaptığım çalışmanın sizlere katkı sunmasını diliyorum. Bir sonraki deneme çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.